Kordeleyi ve makasları çocuklarımıza verelim.
Sayın Cumhurbaşkanım.
Burada da makas mı yok?
Sayın Cumhurbaşkanım, burası tamamen ülkemizin nadide doğal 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 Sayın Sayın Cumhurbaşkanım, burası tamamen do, tamamen doğal bir ortam Sayın Cumhurbaşkanım ve ülkemizin en nadide doğal ortamlarından birisi.
Sayın Valim. Sayın Valim makas mı yok?
Bu açıdan e, çocuklarımıza makas yok. Biz onlara borç olarak e, yarın ödeyeceğiz Sayın Cumhurbaşkanım.
Ya insaf edin artık yani makas çocuklarda mı olacaktı? Siz onlara vereceksiniz ya. E siz doğal makas bulamıyor musunuz? Doğal makasınız da mı yok?
Em, e, emredersiniz efendim.
Bende doğal makas var.
El, elle yapalım.
Devamlı yanımda taşırım. Öğrensinler diye.
Alkış.
Zülküf Valim. Bak bu doğal makastır. Ay yıldız var.
Evet efendim.
Görüyorsun.
Evet.
Heh, bu doğal.
Evet efendim.
Ve maharetleri de çoktur ha. Evet. Peki yavrularımıza makaslarını ihmal etme.
Evet, emredersiniz Sayın Cumhurbaşkanım.
Yavrularımıza makaslarını ihmal etme. Ve şu anda
Emredersiniz Sayın Cumhurbaşkanım.
hep birlikte makasla yok ama kordeleyi kesmiş gibi kabul ediyoruz. Ya Allah! Bismillah.
Samsun'a selam olsun, hayırlı olsun diyoruz.
Çocuklarımız için kordele, makas hazır mı?
Eyvah, çok hazırlıksız yakalandılar.
Vali Bey, makasların hazır mı?
Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Cumhurbaşkanım, makaslarımız hazır değil Sayın Cumhurbaşkanım. Ee, inşallah e, sizlerin talimatlarıyla Millet bahçelerimizin açılışını yaptığımızda kurdeleyi keseceğiz.
Vallahi yandık ya. <laughs>
Çok güzel.
Yelda bu olmadı. Vali Bey vekil zaten, o ayrı bir konu. Nasıl makası bulundurmaz, kordeleyi bulundurmaz?
Evet, evet Sayın Cumhurbaşkanım.
Olmaz. Bak Binali Bey diyor ki o kadar açılış, o kadar açılış yapıyoruz ki diyor ne makas kaldı ne kordela.
Evet, kendimizi affettireceğiz Sayın Cumhurbaşkanım.
Ya doğru söylüyor, doğru söylüyor Sayın Binali Bey.
Şimdi yavrularımıza, yavrularımıza Yelda Hanım, Vali Bey makaslarını kordelalarıyla beraber yarın teslim edeceksiniz.
Sayın Cumhurbaşkanım.
Tamam mı?
Baş üstüne Sayın Cumhurbaşkanım.
Sadece baş üstüne deyip böyle kalmasın ha, ona göre.
Tamam Sayın Cumhurbaşkanım.
Hadi bakalım.